Merhaba arkadaşlar, bugün hile yapacağız. Wolfteam hilesi. Ee, bir tane hile çıkmıştık, olmadı. Yeni deneyeceğiz. Arkadaşlar ben bunun linkini atacağım. Ne oldu lan? Arkadaşlar indirme sayfasına bakın ya. Arkadaşlar indir diyeceğiniz böyle bir program gelecek. Bekleyin. İndi. Bir program gelecek. Böyle bir program gelecek arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra açın. İngilizce gelecek. Ee, arkadaşlar bak, bu reklamı onayla, reklamı onayla demek. Bu da oyun seç demek. Oyun seçe tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz, kullanım, masaüstü, bilgisayar, yer disk, J G M, Wolfteam şey. Arkadaşlar burada e, N'ye tıklıyoruz. Niye olmadı arkadaşlar? Çünkü kayıt olmadık. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakayım. Evet, kayıt olmamışık. Ben kayıt olmuştum önceden. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar burayı kapatacağınız. Yeni sayfa açacağınız. Arkadaşlar memori aç bir daha yapın. Buna tıklayın. Altı alın. Gene buna tıklayın. Arkadaşlar bura çok kolay. E, linklere falan tıklayacaksınız.
Bana, bana alttan yazın. Al bu şey sarı niye olmuyor diye. Arkadaşlar ee, bir tane daha şey söylüyorum. Şimdi bu kırmızı ya. Alttan şey yapın. Kapatın bunu. Bunu da kapatın. Arkadaşlar bunu yönetici olarak çalış. Ay pardon. Çalıştır değil. Arkadaşlar direkt reklamı onaylayın deyin. Hayır diyek. Reklamı onayla dedik mi? Sonra buna tıklıyoruz. Ana sayfa. Bakın arkadaşlar siteyi veriyor. Başka arkadaşlarımız başka yapıyor. Ben direkt linki atacağım. Bak arkadaşlar sarı olmaya başladı bile. Arkadaşlar ee, giriş tamamlandı, lütfen reklam onayını tamamlayın diyor. Bundan iki tane çıkacak. Hıp hızlı yapmamız lazım onun için. Yok. Daha çıkmadı. Tıkla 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 tıkla. Heh, oldu arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar, resim hangi şekle döndü. Direkt. Aa, açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay. Acayip kolay. Oyuna girmeyi de öğreteyim.
Ee, buradan oyun portala selamlar olsun. Rodia'ya, Cem, Cem'e, Sarp'a selamlarımı sunuyorum buradan. Arkadaşlar, ee, yükleniyor, biraz zamanınızı alacak bu. Hep böyle. Arkadaşlar neyse, ben sizi çok bekletmeyeyim. Ee, şifre, e, kullanıcı adım şifreyi yazdıktan sonra giriş yaptı diyorsunuz, sonra login diyorsunuz. Böyle enter'la buna böyle tıklıyorsunuz. Girme ve kapatıp geri gireceğiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Videoya abone olmayı sakın unutmayın.